Kapı numaralarının belirlenip otomobillere yapıştırılmasıyla artık start saatinin yaklaştığını hissetmeye başlamıştık. Fakat yarışın izleyiciler arasında bilinen saatten daha fazla süre sonra başlayacak olması protestoları da beraberinde getirdi. Artık bu durumdan sıkılan izleyiciler şikayetlerini barikatlara vurarak belirtmeye çalıştı. Performanslarıyla adeta büyüleyen otomobiller görsellikleriyle de oldukça dikkat çekti. Startın başlamasına az kaldı fakat yakıcı güneş meraklı gözlerin heyecanını da iyice arttırdı. Beklenen an geliyor ve ilk araç start bölgesine doğru hareket ediyor.
And me. Yeah. Come on. Hey, Britney. Are you ready? Uh-huh. Are you?
Otoban olanca hızıyla devam ediyor. Şampiyonlarla devam ediyor ve Airbrush uygulamasıyla devam ediyor. Sevgili Ayhan aramıza katıldı. Reklam arasından sonra gerekli hazırlıkların hepsi bitecek.